Çünkü güncellemenin ne zaman geleceğini de bilmiyoruz zaten. Madem öyle skinler gidecekse
Başlatıyorum.
Olur.
Monitörün parlaklığını kestim mi olmuyor arkadaşlar.
Hatıra olarak
Zaten
Demi İbrahim yani öyle bir şeyler gelse çok güzel olur.
Ya gelecek çok şey var da bakalım. Ben bir ara yazar gönderirim. <laughs> Zaten benim dediklerim geliyor güncellemede.
Sonra şey işte geçen bir CS oynarken İlmiye'de dediydim ya kurabiyenin zamanlayıcısı öyle bir şey de olursa.
İbo.
Anlat anlat, hepsi biliniyor.
23 saatlik falan 24 saatlik değil de.
İbo şu
Ben Raif'e verdim.
Evet neyse bir şey diyordu birisi.
Ben Elisa'ya verdim ya Elisa iyi başkan.
İbo telefondaki kıyafet olayını da düzeltmişsene.
Elisa başkanım.
Çırılçıplak dolaşıyoruz ya.
Ben not alayım.
Bu arada şey mobilden katılan oyuncuların şey mesaj kopyalamasını da açık bırak ya. Yaptırabiliyorsan.
Açık bırak kardeşim yani.
Arkadaşlar siz orayı çok yanlış anlamışsınız arkadaşlar. Neyse oyuna geçelim biz.
<laughs>
Allah'ım ya.
Verdim ben kendime.
İbo hazır başlamışken karanlık mod da getir kardeşim.
Aynen ben hemen 2 dakika beklesenize getiriyorum 2 dakika sonra.
Ya çok güzel bir deyim vardı onunla ilgili demeyeyim şimdi yanlış anlaşılır.
Hadi let's go. 3 IQ. Böyle bende diyor. Ben kimi keseyim? Green de bende.
Lan.
Oy holo partilendin mi?
Önce gaz.
Bilmiyorum vallahi içim ürperdi ama.
5 kişi geliyor holo sana. Hazırlan.
Deyim diyor hem demeyeyim diyor. Onu demiyorum arkadaşlar. Ben söylüyorum. Zaten onlar geliyor. Gelecek şeyleri söylüyorum aslında. Mantıklı şeyler söyleyince geliyor.
Ah be.
İçinin
Arkadaşlar benim yaptığımı zannediyor. Bana söylüyorlar. Sıkıntı orada.
Holo'nun böğründen böğründen bıçak var.
Süresi varmış.
Sen dedi Gonca'yı gösterdi hadi bak.
Gonca'yı gösterdi.
Aha.
Sen safe space.
Aga be.
Yani.
Ah be holo. Grinder'i görüyoruz.
Oy.
Bu çok iyi.
Hırsızmış. Ah.
Kız güzel.
Şu hırsız bir kere çalamadı. Yok çalamaz.
Buradan şunu diyebilirim. Geçen elki maviler ve hainler benim dışımda sıkıntılı bence ya.
Size bir info vereceğim. Bakın fark ettiyseniz geçen tur Forsaken nasıl konuşuyordu? Bu tur sarı rengi aldı. Üstüne bir tane şekil şukul böyle beyefendi şapkası taktı.
Bana tanıdık geldi değil mi?
Gözüne de bir gözlük taktı, tamam mı?
Tabii tabii.
Tam tanıdık geldi.
Ne kadar böyle konuşması bir anda değişiverdi.
Yani buradan
İbrahim sen
Bir anda İstanbul
yeşil olduğumu anlayabilirsiniz bence.
gençleşmiş
beyefendisine dönüverdi. Elisa'nın ses gitti. Aynen bence de öyle Elisa.
Elisa Başkanım İbrahim Bey'i ne zaman öpeceğim?
Info var mı info? Evet info var mı? Forsaken vaktimizi yiyor. Sabahtan beri konuşuyor. Evet Jacob.
Jakon konuşsun.
Bir de.
Gonca safe.
Başkanım.
Tamam Elisa.
Siz çok gençliğinize gitmişsiniz falan, bebekliğinize dönmüşsünüz diyorlar. Doğru mu?
Gençliğimdeydi aklım, ondan kaynaklı biraz. Evet, olabilir.
İbrahim, Elisa kaşlarını sana doğru çatmış.
Evet. Ben fark ettim. Forsaken'ın Elisa'da var bir işte, neyse.
Başkan da sensin.
Evet Mehmet Emin.
Neyse neyse.
Yok pardon. Neyse. Yanlışlıkla bastım.
Ben atla verdim.
İstiyorsan ağzımdaki emzikten bir tane de sana ayarlayabilirim Mehmet Emin.
Olur abi. Ama sarı olabilir. Yani pek ilgimi çek.
İbrahim, kafandaki saçın morlusu yeşillisi varsa alabilirim ya ben.
Onu ben de istedim İlmi'den de.
Şöyle yanarlı dönerli olsa daha iyi olurdu.
Hocam kostümleri renk paketi ayarlayıp bu 2 dakika.
<laughs>
Evet. Bize de mi yok İbrahim?
Abi sen bana da bir su.
Gelmedim yazık ya. Taklayı aldım ben.
Yani biraz kahinlik gibi olacak ama ben birinin Fatiha'sını okuyorum.
Lan Elisa'yı kesesim var benim, biliyor musunuz mu?
Yeni başkanımız Elisa Hanım hayırlı olsun.
Sen kain misin?
Kahin.
Ya bir durun bir sabah olsun.
Konuşuyorlar ya. Bakalım.
İlmi yanlışlıkla kahin rolü eklemişti.
Doktor varmış. Bir tane.
<laughs> Agro'da mı vardı o? Aynen.
Kim o konuşan uyutmayan?
Bu ne oğlum?
Konuşanın sesi bile gelmiyor yani. Mezardan konuşuyorsun.
Hortlak.
Oydu.
Yazık oldu.
İki mavi gitti bu arada. Bir tane de masum gitti.
Şeymiş.
Değil mi? 4 kill çıktı aynen.
Hı, aynen. Bir mavi var, iki kırmızı var şu an oyunda. Rahatız.
5'e 300 güzel. Evet Merko. Sesin kapalı ama. Anlattık ama biz emin ol duysaydık bence katılırdık sana. Heh, tamam.
Elisa rahatız derken biraz şey üzüldü sanki ya.
Rahatız çünkü bir tane şu an mavi var. Mavileri kesti sağ olsun kırmızılar. Kafamız rahat. Bombacı değilse tabii.
Kırmızılar derken
Kırmızılar diyorum, mavileri kesti diyorum. Bir tane mavi kaldı diyorum. Hani daha da
Gonca'yla sen mi yani?
ya bir şey demiyorum ben.
Kırmızılar deyince de senin rengine bakınca
<laughs> Kimse hiçbir şey anlamadı herhalde.
Üzüldü üzüldü. Ben sana söyleyeyim, üzüldü ya.
Koa güzel denk geliyor hainler. Dur nazar değirmeyelim.
Yok mu infomuz?
Şimdi bana laf geldi. Ben safe'im. <chuckles> Yeşilim.
Zaten seni Jacom save dedi ya.
Gonca safe. Gonca safe değil.
Git çıktı turda ispiyonladı ya bir de.
Aynen.
Gonca safe. Ben diyeyim.
Şimdi iki mavi iki hain gitti.
Evet, bir mavi iki hain kaldı ya sadece. Infoları versek ne yapsak?
Rolleri konuşalım mı? Gelecek oyuna mı gidelim?
Ben info için infosu olan varsa verebilir.
8 kişiyiz.
Ya tek mavi kaldı. Ben büyücü olabilme ihtimali olabilir ama yine de şansımı denemek istiyorum. Ben provokatörüm.
Yani.
Bilginiz olsun. Varsa tuzakçı bana bir gelsin mutlaka.
Hmm.
Ya da doktor.
Hmm.
Bilmiyorum. Ben provokatörüm, haberiniz olsun. Zaten tek mavi kaldı. Büyücü olma ihtimali düşük. Bence konuşalım. Evet.
Şimdi şöyle ben İlkel bana bir doktor geldi.
Hmm. Gonca
Onu söylemek istiyorum.
Başından savdım.
İlkel geldi. Bu gece gelmedi.
Güzel.
sen söyleme ya.
Ben de
Boş ver.
İlkel Merko'ya gittim, evden çıkmadı. İkinci el Forsaken'a gittim, o da evden çıkmadı. Eğer evden çıktılarsa da ben deli olabilirim.
Gonca, sen konuşma ya. Boş ver. Sen konuşmana gerek yok.
Tamam.
Sen mi konuşacaksın?
Niye yok? Gonca'nın konuşmasına gerek yok. Öyle diyorum.
Ya birisi konuşsun da
İbo ilk
Lan ben
info olsun, birini asalım, Allah Allah.
el sen Gonca'ya mı gittin? İbo ilk el sen Gonca'ya mı gittin?
Yo.
Hmm.
Raif sen beni Gonca'ya mı gitmiş gördün?
Adam. <sighs>
Yo.
Raif sen mi Gonca'ya gittin oğlum?
Ama ben Gonca ile Eliza'yı safe'leyebilirim.
<laughs>
Nasıl safe diyebilirsin?
Jacob o zaman bak Jacom da Gonca'yı save dedi. Elisa, Jacom, Gonca save. Ben zaten kendimi safe'liyorum burada mantıken. Bana göre
Ya ben başında
Ben
Eda,
şaşırdım da
Kendini
Forsaken ve
Jacob nasıl safe diyor?
safe'li olmasın bir şey ya.
Merko kalıyor. Bir de Raif.
dur. Ben İbrahim'i safe'liyorum bir şekilde. Ne olduğunu söylemeyeceğim.
Abi herkes birbirini bir şekilde safe'liyor.
Şey, ikimiz de hainiz falan.
Ortada bir şey yok.
Tamam 4 olduk. Tamam 4 olduk. Kaldı geriye 4'tür. Raif, Merkur, Forsaken, Eda. Bu dördünden
Ben dışarıdan sizinle oynayacağım.
Tamam.
biri mavi, ikisi kırmızı.
Bunlara dikkat.
Kim o?
Şey Eliza,
Bence ben de safe diyorlar ama.
Ben
Eliza,
Bir saniye.
dışarıdan sizinle oynayacağım.
Biri mavi dedi. Biri maviyim dedi sanki.
Mavi olduğunu söylüyor Merko, dikkat et.
Eliza, Eliza, Eliza ikinci el sana gelen benim ben.
Efendim.
Kim maviyim dedi?
He, tamam tamam söyleme.
Raif doktor. <laughs> Raif doktor güzel. <coughs> Sen kes. Ben provoke mi etsem? O keser. 4, 8, 7'ye düşeriz. Önce bende diyor. Efe. Kestim ya. Almadım. Provoke ettim. Merko'yu. Sakin. Bana güven. Doktoru provoke et. Kesilme sesi geldi.
Az önce birinden ses mi sekti?
Ayıp değil mi İbo ya?
Ee,
Polisi aldılar. Doktor var dendi. Doktorumuz yaşıyor. Yani yaşıyor olması lazım mantıken roller şey olduğuna göre. Niye gitmedi doktorumuz Gonca'ya?
Bir saniye. İbo ayıp değil mi?
Ben sana geldim evet bu arada. Aha bir tane daha gitmiş.
Ben de Eda'ya gittim bu arada. Ben Eda'ya gittim. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Nasıl bir oyun bu?
Bir daha
Kim? Bir saniye. Space basabilir miyiz? Anlaşılmıyordu.
tabii ki.
O renginden kaynaklı da.
Tek kill var. İbo'dan şüphelenebiliriz. Eğer ki doktor birini kaldırmamışsa.
Sen de provoke etmedin mi?
Mert böyle İbrahim. Bir saniye, bir saniye.
Ben de ettim. Ben Eda'ya
İbrahim'den şüphelen.
O zaman ben de senden şüphelenirim.
olabilir ihtimaldir.
Bu arada ben şeye gittim ama kaldıramadım.
Ne?
Demek
Aga.
Gonca
Aa, bir saniye.
nasıl kaldıramadın?
Oyunda başka doktor var mı? O deliyi o zaman ilk defa görüyoruz.
Evet.
Deli normalde başka doktor rol alması gerekiyordu ya.
Tamam da Gonca kaldırdı ilk el demedim zaten doktor.
Yo.
Demedi.
Öyle mi?
evet.
Yo yo birisi dediydi ya.
Evet söyledi söyledi.
Birisi
Hayır söyledi.
O zaman büyücü var.
kaldırdı dedi ilk el.
O zaman büyücü var eğer Gonca'yı
Gonca söyledi.
Mavi kim
kaldıramadıysa.
Ya ben Eda burada maviye çıkıyor ya.
demiş?
Ya ben bir
Eda'yı dinleyelim.
Evet ma.
Bir dakika Eda'yı dinleyelim.
konuşabilir miyim? Lütfen ya.
Hiç dinleyemedik. Evet Eda.
Önceki elle dinlemediniz, şimdi de dinlemediniz.
Evet Eda sendeyiz.
Tamam. Buyur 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 buyur.
Kesinlikle sendeyiz.
Şimdi öncelikle beni polis tuttu bugün.
Pinar hoş geldin. Tamam.
Evet.
Önceki el ben Mehmet Emin'e gittim. Ama ne için gittim? İspiyonlamak için. O da gidemedim zaten öldüğü için. İlk el zaten ispiyoncu olduğum için çıkmadım. Hiçbir şey bilmediğim için.
Mantıklı.
Ve bu elle tutuldum. Forsaken'a gidecektim. Kendi şüphelerimi üstümden kaldırmak için. Ve polis beni tuttu.
Eda sen tutulmuş olamazsın. Öyle bir sıkıntı var.
Ya vallahi <laughs> tutuldu.
Ha,
Olabiliyor.
Gonca tutabiliyor birisini.
İbrahim şöyle bir yok yok
Yemek
Tamam bir de
yok.
yasak arkadaşlar.
İbrahim bir şey söyleyeceğim. İbrahim şöyle bir güncelleme geldi mi? Büyücü tutulabiliyor diye.
Büyücü olsa tutamazdı ya.
O zaman Forsaken büyücü.
Yani
Bir dakika Merko ispiyonladı. Ben ispiyonladım. Raif, ama Raif de olabilir. Jacom ispiyonladı.
Ben bir şey söyleyeceğim ya.
Tamam da hayır
yok ben onu
Elisa ne Elisa?
ben nasıl ben direkt
demiyorum.
Elisa da olabilir.
söyleyin ben ispiyonlayayım diğer sabah.
Abi
Ben tamam. Ben niye bir şey diyeceğim. Ben niye öyle söylediğimi söyleyeyim. Ben niye Gonca'yı konuştum? Çünkü ben dedektiftim. Gonca'nın polis olduğunu gördüm. Hatta yanında da kötü izci çıkıyordu. İbrahim'in de provokatörle Survivor olduğunu görmüştüm. O yüzden onu da safeledim. Eda'yı da ben büyücüyle polis gördüm. O yüzden büyücü olduğunu söylüyorum.
tamam da ben kendimi zaten safelemedim mi?
Yani
Eliza ben kendimi safelemedim mi?
sen tamam
ya
Ya sen
İkinci
Raif sen safe'sin
zaten
elde sana
Forsaken'la
kesin
zaten.
ben geldim.
safe'sin. Sen zaten kesin safe'sin.
Raif sen zaten safe'sin.
Tam bir saniye.
Raif.
Burada bir şey var ama kaçırdığımız nokta ben provokatörüm, İbo provokatör. Damelisa eğer burada dedektifse, yeşil dedektifse
Evet.
Tamam.
İbo'yla benden biri kırmızıya çıkıyor. Haberiniz olsun. Forsaken ben Eda Forsaken
Forsaken ne?
Ben söylüyorum.
kırmızıya kalıyor, tamam mı?
Yo yo. Ben Survivor'ım.
Yok.
Büyücü yok oyunda.
Ve olamazsın ya.
Aa, Forsaken olamaz.
Net büyücü ya. Forsaken net büyücü abi.
Büyücü olsam kill alırdım zaten.
Elisa sen ne gördün
Ya beni niye astınız?
Ben bak.
Ela'da?
Bilerek birisi mavi rolünü üstlensin diye bekliyorum.
Asmadılar, asmayın, durun.
Geçen elde birisi ben maviyim der gibi oldu. Orayı kaçırdım. Şu anda da söyleyen yok.
Ben Eda.
Ya bakın ispiyonlayacağım sabah dedim.
Asmayın abi Eda'yı ya. Allah'ım asmayın kızı ya.
Ya büyücüsün
Ya kim verdi
Ya.
büyücü.
ya?
Hak ettiniz.
Ya kızı asmayın abi.
İnşallah kaybedersin.
İspiyonlasa kurtulacağım ben.
Büyücü gözüküyordu.
Allah'ım ya Rabbim.
O zaman Elisa sıkıntılı.
<laughs> Allah'ım Merko bende.
Ben neyse ben üzerime bir iki kişi alırım ya.
Merko sende.
Daha üç kalkanım var.
Merko sende. Ben provoke edeceğim. <laughs> Garanti alacağım. Ben polisle molisle uğraşmak istemiyorum abi. Doktor değil o. Deli o. Aha biri geldi. <laughs> Ben provoke edeceğim. Ben provoke ettim. Forsaken'i. Güzel. Nasıl RP ama? Ah be daha be. Hilal'ün hoş geldin.
Başkanım, başkanım bir info vereceğim.
Söylüyorum. Forsaken.
Önce
Evet Forsaken.
Forsaken Hortlak.
bana kimse bir oy vermesin. Birisi bana geldi. Kesin bana gelen provokatör hain.
Tamam.
Kesin hain.
Ben söyleyeyim Forsaken Hortlak. Yanında dedektif çıkıyor.
Yo yo hort
Hayda ben onu provoke ettim. Asmayın abi.
İbrahim yani bütün
İbrahim
Oy vermeyin.
oyunu bitirdin.
hain, İbrahim hain.
Oy vermeyin. Acayip derecede kötü kaldık.
Bütün oyunu batırdın şu an.
İbrahim hain, İbrahim hain provokatör.
2, 4, 5, 7. 7 oy. 4 oy da asılıyor. Oy vermeyin. 3'e çıkacak onun oyu.
Evet.
İbo sen öldün mü dün akşam?
Ben ölmedim Raif. Sen delisin. Ay, bu gerçeği açıklamam gerekiyor sana ama hem masumsun hem delisin. Evet Jacob.
Jacob bir şey diyecek. Jacob'u dinleyelim.
Arkadaşlar Elisa İbrahim'i safe'liyor.
Evet.
Elisa ile İbrahim hain olsa, birbirini safe'liyor olsalar.
Evet.
Abi Forsaken kendine verdi.
Öyle mi acaba?
Sakın vermeyin.
Ya Forsaken
Forsaken kendine verdi.
Öyle
Sakın
Hortlak diyorum
ya.
vermeyin.
sana bak. Asacağız. Ondan sonra da abi niye veriyorsunuz o ayı?
Ben daha vermedim.
Satış.
Hainler mi?
Forsaken.
Kaybettik.
Kimde lan mumun?
İbrahim güle güle.
Ah be.
İbrahim. Eyvallah. Bay bay.
Kim oy verdi masumlardan?
Yani böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Bak dedim size adam büyücü diye.
Dedim büyücü var dedim inan. Deli değilmiş lan Raif.
Ben dedim büyücü diye. Ben büyücü dedim.
Raif deli değilsin.
Biz kaybettik.
Abi benim deli olduğuma beni inandırdın ama.
Yo. Kaybetmedin.
Raif kesme. Yokum.
Keseceğiz, kaybedeceğiz işte.
Ne alakası var? Ben aynı değilim ki.
Yani Elisa şimdi sen benim üstümdeki kuru kafa işaretine basmadın mı?
Hayır basmadım.
<laughs> Ortağımı kesmeyeceğim ya. Ortağımı kesmeyeceğim.
Bu Elisa'yı mı kesti? Öyle bir konuştu ki.
Yok.
Yok hayır, Elisa bana geldi. Ben onu düşünüyorum.
Yok. Jacomo biz hediyeli böyle ekstra gidiyoruz. Double.
Abi ne olur gittiğini söyle Raif.
Ya
Giacomo gittiğini söyle.
Raif,
Yok.
Gitmem mi?
o kadar
Bak İbrahim.
Gitmem mi?
Gittin mi lan?
diyorum.
İbrahim.
Gittin mi?
Gitmem mi?
Abi astık sabah.
İbrahim ben buna İbrahim.
Abi gittim.
Elisa'yı astık sabah.
İbrahim. İbrahim.
Nane yedi.
Raif hain doktor gözüküyor yani bak.
Abi
Hain doktor gelmiş öyle.
Abi.
Hain doktor gözüküyor adam.
Eliza, Eliza ben bir akşam seni kurtardım.
Abi sen deli değilsin. Gonca'yı büyücü çarptı. Sen deli değilsin. Kurtulduk.
abi birisi benim evime gelip hiçbir
Hayda.
Ya böyle bir şey yok.
şey yapmadı. Kim o?
Böyle bir şey yok.
Raif sen gittin mi?
Eliza.
Kişi geldi evime.
Gittim gittim.
Raif
Nasıl gittin Raif?
Ha?
sen
Niye
Adam öldü.
doktor değil misin?
böyle bir şey? Ben harbi Esat'tan deli miyim ben anlamadım. Ben gittim cidden.
Gerçek doktor yok. Nasıl deli olacaksın?
Bir dakika. Bir büyücü çıktı.
Ünlem
Mavi,
E,
güncelleme.
mavi Hortlak var. Hırsız var.
Solasız.
abi ben Yakom'a gittim ve kaldırdım.
Yok abi sen yok sen hainsin. Doktor olamazsın.
Ben verdim ya.
Ya,
Doktorum deyip
Ben
hayır,
geziyor.
verdim yani.
hayır, hayır, hayır.
Forsaken ne deneyecektin?
Kişinin ölümü
Çok merak ettim. Ne
Ah be
Elisa dedektif
deneyecektin?
Raif.
değilmiş.
<laughs> Evet.
Ay, ya
Çok güzel.
Bu arada oyun çok güzeldi.
ben kendime verdim.
İşte ben diyorum ki kesin bana ya zaten beni provoke edenin kesin hain olduğu belli ya.
Ben dedektifim.
Belli
Ben
Köylüler eğer şey
Yok abi.
de iki
dedektifim.
yapsa
tane hain, iki tane hain. Yine kurtuluşun yok ki.
Ben Raif'e verdim bu arada
4 oy olacaksın.
Öyle.
ya. Net Raif taşıdı
ya nasıl
Yok.
oyunu yani.
kurtuluşum yok?
Bu arada köy halkı beni dinlemiyor.
Yok 3 tane kişi. 2 tane köy var. Bir tane sen varsın. 3 oyunuz var.
Evet.
2 tane hain var.
Güzel.
4 oya çıkacak.
Evet.
Oh.
Nasıl kurtulmayı planlıyor?
Durun bir iki saniyenizi rica edeceğim.
Rahatladım.
Sayın sevgili YouTube, efendim yeni gelen güncellemede çok güzel bir bölüm sizlerle. Yeni gelen güncelleme izlemek isterseniz ben sağa sola bir yere kartları sıkıştırmış olurum. Oradan gidip Shorts'ta hemen bir dakikada kısaca özetini izlersiniz. Neden böyle oynadığımızı anlarsınız rahatlıkla. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı özellikle unutmayın.